Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte bir tane internet sitesi buldum. Şöyle istatistikleri gösteriyormuş. Mesela ben kendi ID'mi girdim buraya. Şöyle sıralamalara giriyorum. Burada bütün karakterlerimin rütbeleri gözüküyor bakın. Karakter de yokmuş bende. Ondan sonra ustalık puanlarına da bakabiliyoruz burada. Bakın en yüksek ustalığım Edgar'mış. 21.409. Yanında ustalık seviyesi de gözüküyor. Buradan çok şeye bakabilirsiniz. Sitenin adını da söyleyeyim size. Şöyle SLT bot yazarsanız Google'a aramaya direkt çıkar. Şimdi biz ne yapacağız burada? Sıralamaya girmiş oyuncuların şöyle tüm zamanları alalım. ID'lerini oraya yazacağız. Bakalım onlar ne yapmış. İlk önce Adonis'le başlayalım. Bakın Adonis'i girdim. 63.000 3 zaferi var. 2000 tek hesaplaşma zaferi var. 4000'de çift hesaplaşma. Bütün karakterler max yani dünya sıralamasında birinci bir abimizde. Bütün karakterler max yani. Şöyle ustalığa girelim. Bakın 128.000 ustalık yapmış Mike'da, yani 128.000 az değil. 110.000'den Mortis'te. Peki en yüksek kupalara bir bakalım ne? <clears throat> Arkadaşlar sesim için kusuruma bakmayın. Hastayım biraz. Rico 6211. <clears throat> En yüksek kupası 6211. Tamam. Adonis'i değiştirelim. Arkadaşlar şöyle 2DX'e bakalım. Bunun istatistiklerini merak ediyorum. Evet bakın geldim. En yüksek kupa Stu 27.000 yapmış. Zaten bunu YouTube Shorts'ta da görmüşsünüzdür. Kendisi de 113.000 kupa en yüksek. Şöyle bakalım sıralamalara. Yok şu an çık. Evet en yüksek kupası 113.000'miş pardon. Ustalıklara bakacağım ben. 207.852. Stu'yu 207.852 ustalık puanı var. Yani gerçekten tebrik edilmesi gereken bir rakam. 103.000'de Mike var. 71.000'de Mortis, 60.000 Frank, 54.000, 46.000. Eski rank sıralamasına göre de var burada. Mesela bakın 35 yapmış hepsini eskiden. Şunları hariç bunlar hepsi 35. Aslında eski rank sıralamasına göre yapıyor. Mesela zaten 35 rankta Meeple yoktu. <clears throat> Ona göre sıralıyor yani. Hayra'ya bakalım. Şöyle Hayra'ya bakalım. En yüksek kupa Stu 4089. Ustalığa bir girelim. En yüksek ustalık Macy 80.000. Sıralamalara bir girelim. Hepsi kademe max. Tabii şu an birinciliğe kasıyor. 147.000 kupa. Oyuna katılım tarihi 2017. 130.000 2-3 zafer. Şimdi ise karakterlerin şeyine bakalım. Mesela tüm zamanların dünya birincisi Rico. Yani Vital Shark. Şimdi bunun Rico'sunun şeyine bakalım. Ustalık puanına. Bakın arkadaşlar. 126.300 zafer. En yüksek kupa 142.000. Şöyle en yüksek kupaları da getireyim karakterleri.
50.000 Rico, 30.000 de Moe yapmış. Ustalığa giriyorum. 250.000 Rico, 119.000 Moe yapmış. 40.000 de kit var. 250.000 ustalık puanı Rico, mükemmel bir sayı yani 250.000. Ama şöyle bunları hiç kasmamış. Niye kasmamış acaba? Kupalara bir tekrar girelim. Hepsi 1000. Şimdi ise B'ye bakacağız. Izana'ya bakacağız. Tüm zamanlar. Izana'yı biri geçmiş sandım. Arayı gördüm burada. 898 2L9 QYP. Tamam. Basalım. Şu anki kupalar böyle. En yüksek kupalara girelim. En yüksek kupa 52.250 bir ustalığa bir girelim bakalım. 250.000'i geçmiş midir? 340.000 ve 113.000 de Rico. Rico kaçtı en yüksek kupada? 2500. Her sezon büyük ihtimal Rico'yu kastığı içindir. Bunun 340.000 olma nedeni ise bu bundan önceki sezonda 33.000'e falan getirmişti bir yanlış değilse. O yüzden 340.000. Şöyle sıralamalara bir girelim. Şu oyuncular niye şeydi Meeple'de ve bu yeni geleni kasmıyor? Kime girsek bunlar kasılmamış. Bir de buna bakalım. Paysik, VLO, GPP, GPP, JV. Aratalım. Uzaylı şöhreti. 163.562 kredi. Ustalığa bir girelim. 222.000 Mortis. 2 milyon diye gördüm bir an. En yüksek kupalara bir girelim. 8800 Mortis. 2164 Otis. 2159 Colt. Yani güzel sıralama yani. Çıkalım bundan da. Şuna bakabiliriz. YT Bravo. Bravo. YT Bravo'ya bakabiliriz. Surge 10.000 yapmıştı. Tüm karakterler boş. Sadece en yüksek kupaya gireceğim. Surge 30.000. 10.000 sanıyordum. Ben de 30.000'miş. Şimdi ustalığa bir girelim. 203.676 ustalık puana sahip. Sadece Surge 30.000 nasıl kasıyorsunuz ya? Biz de bir dünya sıralamasına girmeyi denesek mi? Herhangi bir karakterle. Yapılır bence. Başka kime bakabiliriz? Şöyle tüm zamanlar. Aşağıya doğru inelim.
Fear the darkness, for Mortis is here.
RZM'yi arıyordum da bulamadım bir türlü. RZM'yi buldum.
Your soul is mine.
Bakalım bunun Mortis'i kaçmış. Ama azmış. <clears throat> Ben daha fazla beklerdim. 70.453 ustalık puanı var. Ama tabii adam ölümüne Mortis oynarken ustalık yoktu o yüzden. Gas'a da bakalım. Gas'ın da 114.000 en fazla ustalık Mortis'e var. 87.000 Stu. En yüksek kupalara bakalım. Çok bir şey yok en yüksek kupalarda. En yüksek kupası da 160.000. <coughs> Bakın bu da Meeple'ı kasmamış. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Siteye kendiniz de girip dünya sıralamasına girmiş insanların istatistiklerine bakabilirsiniz. Eğlenceli oluyor. Bugün biraz rahatsızdım diye çok fazla konuşamadım. Kusuruma bakmayın. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.